Cümleten kanalıma hoş geldiniz. Abiler, ustalar, kardeşler, tüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abartmıyorum. Canlı şahitsiniz. Kar yağıyor bugün de. Bu havada bu hayvanları nasıl dışarıya çıkaralım? Nasıl serbest bırakalım? İmkansız. Maalesef hava şartları bu yıl bizleri çok zorluyor ve de üzüyor. Ancak böyle salmanın içerisinde onları yemleyip seyrederken <clears throat> az da olsa neşe almaya çalışıyorum. Daha doğrusu neşe almaya hep birlikte çalışıyoruz. Biliyorum uçan videolar istiyorsunuz ama siz de görüyorsunuz. Hava şartları bize maalesef izin vermiyor. Dua yapmaktan başka elimizden bir şey gelmiyor. İnşallah kısa zamanda havalar düzelir diyelim ama daha önce söylediğim gibi en aşağı 2 hafta boyunca hava raporları havaların böyle yağmurlu, karla karışık, rüzgarlı, kötü olduğunu söylüyor. Tabii ki Allah bilir ama hava tahmin raporları da genelde %80-90 doğru çıkıyor. <coughs> Sizlere daha güzel video yapmak, daha neşeli video, değişik <clears throat> içerikli videolar yapmak istiyorum ama maalesef hava şartları bir türlü bize izin vermiyor.
Böyle soğuk havalarda biraz daha fazla yem vermeyi tercih ediyorum. <clears throat> Çünkü karnları tok olsun ki üşümesinler. İşte ülke ülke değişiklikleri görüyorsunuz. Türkiye'de uçan kuşlarımız daha önce söylediğim gibi kırkılmaya başladı bazı yörelerde. Bizim burada <laughs> ise biz henüz uçma sezonuna başlayamadık bile. Bir arkadaşımız yorumda belirtmiş, daha doğrusu merak etmiş, sormuş. Abi Almanya'da yazın havalar <laughs> ısınıyor mu diye. Bu gidişle galiba zor. Ne kadar ısınsa da Türkiye gibi olmuyor ama bir şekilde ısınıyordu. Ama maalesef bu yıl ısınacağı pek benzemiyor havaların. Çiftler tarafında yavruların sesi geliyor. Karalaca gümüşkuyruk babamız yavrularını yemliyor. Onlar da yakında inşallah yeme düşer, kendi kendilerini kurtarırlar. <clears throat> Bu sene hava şartlarından dolayı pek yavru da alamadık. O yüzden pek güzel, sıhhatli geçmedi bu sene. Kuşların da neşesi bozuluyor. Üşüyorlar, üzülüyorlar. Sanki dışarı çıkamıyorlar. Tabii ki serbest kalmak, uçmak temiz havada onlar için daha güzel ama maalesef bu havada bırakırsak hem hasta olurlar hem de yırtıcılara direkt yem olurlar. O yüzden onların ne hasta olmasını istiyoruz ne de <clears throat> yırtıcılara yem olmalarını. Sadece havada uçup bize bir neşe kaynağı olmalarını bekliyoruz ama hayvanların da elinden gelen bir şey yok. Hava şartları bizleri de onları da maalesef zorluyor. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. <coughs> Elimizden duadan başka bir şey gelmiyor.
Evet abiler, ustalar, sonra damızlıklarımızın içerisindeyim şu an. Onlarla devam edelim. Şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz. Biraz kırk kuyruğumuz, kara gümüş kuyruğumuz. Maşallah. Günden güne biraz daha gelişiyorlar. Burada yine anneleri yumurtaya yatıyor. Burada şamı dişimiz, sarı müsait babamız yavruların üzerinde. İlk yumurtalarını yapmışlardı kara müsaitler. <clears throat> Ben o ilk yumurtalarını aldım, yerine boş yumurta koydum. İşi garantiye almak için kavga edebilirler, kırılabilir, dövüş olabilir. O yüzden onların da ilk yumurtasını aldım. Şurada rahatsız etmeden yakınlaştırayım. İspir dişimizin de ilk yumurtasını aldım. Zaten gördüğünüz gibi yumurta görünüyor. Tecrübeli dişiler ilk yumurtayı yaptıktan sonra hemen yatmıyorlar. Çünkü ilk yumurtayı yatarlarsa o yumurta ikinci yumurtadan daha çabuk çıkar ve diğer yavrudan daha iyi gelişir. Tecrübeli dişiler bunu yapmıyor zaten. Burada müsait dişimiz de aynı şekilde aslında yatmıyor. Ama ben yine işi garantiye almak üzere ikisinin de ilk yumurtalarını aldım ve yerlerine boş yumurta koydum. İnşallah ikinci yumurtayı yaptıklarında <clears throat> ikinci yumurtaları ispirlerin altına koyacağım. Bu arada belki yine bakıcı olarak kullandığımız Moylaman serkekle kırmızı kanat posta dişimiz, onlar da yumurta yapabilir. Onların altına sürmek için şu an elimizde bir yumurta yoktur. Belki onlara da eğer iyi bir çiftliğin yumurtası denk gelmezse ispirlerden aldığım yumurtayı da oraya sürebilirim. Sonuçta postalardan yine de iyi yavru çıkacağına inanıyorum. Bakalım. Kısmet.
Şöyle biraz hayvanları rahatsız etmeden. Sonra burada Şamı babamız hala yumurtaya yatıyor. Burada kırmızı alaca gümüş kuyruklarımız da yumurtaya yatıyor. Şöyle bir bakarsak artık siz de şöyle biraz çıkarayım. Birazdan da burayı temizleyeceğim inşallah. Maşallah, subhanallah. Görüyorsunuz kursakları tıka basa dolu ve müsaitimizin yavaş yavaş siyahları, kanatlarının beyaz olduğu görünüyor. Ve göğ karanfilimiz de artık karanfilli olacağı belli. Sırtları açık açık beyaz pullar. Evet, değiştirmekle bunları o anda doğru bir karar vermişim. Demek ki Allah da bana o kararı verdirdi. İnşallah bu yavrularımızın başına bir şey gelmez. Bunları büyütebiliriz. Sonra beyaz postalarımız ölen ispir babanın en son yumurtalarına yatıyorlar. Onlara da baktım biraz önce. Aynı anda size gösteremiyorum ışıkla. Yumurtalar tutmuş ikisi birden, çok şükür. Yani şöyle bir bakalım, babamız yavrulardan kalkmış. Ay maşallah. Göster bakayım. Bize de göster. İnşallah bir çift güzel sarı müsait olacaklar. Önemli olan sağlıklı olmaları. Evet. Böyle kötü havalarda ancak bu şekil sizlere video yapabiliyorum. Birazcık da olsa neşemizi, merakımızı bu şekilde giderebiliyoruz. <clears throat> İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel videolarda birlikte olmak dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen abone olmayan abiler, arkadaşlar, ustalar videoyu izledikten sonra abone olalım lütfen.
Ve beğeni butonuna basmayı, eğer varsa görüşleriniz, yapmam gereken sizce doğru veya yanlış olan bir şeyler varsa benimle fikirlerinizi paylaşırsanız ayrıca da memnun olurum. Evet. Burası sözün bittiği yer. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.